Yo. Rebellion. Hep geriye koşmalıyım sanırım ha. <laughs> Andım olsun ki öldüreceğim gülüştüğün o piçleri.
Ya. İçtiğimde
İçtiğimde yoksun.
Şimdi
Belki hiç olmadım. Belki hep yanımdaydın.
sadece gözlerini özledim.
Bir tekli, bir çiftli, istersen üçlü sar. Ne kadar içsem de unutturmaya yetmiyor bak. Öyle bir şey ki kanka, her şeyimi bitiriyor. İteklesen de ayaklarıma onsuz bir adım gitmiyor. Hep geriye koşmalıyım sanırım, öyle olmalı. Ne istediğini bilmiyorum, dert defterim dolmadı. Boş sayfalarım var güzelim, birazcık daha üz beni. Andım olsun ki öldüreceğim gülüştüğün o piçleri. Hiçbir şey değil de sade gözlerini özledim. Sana ben gibi bakabiliyor mu yeni sevdiklerin? Ve hala yokluğunu ağlıyor unuttuğum bu sevgilin. Alevler içinde yanmakta şimdi düşlediğimiz o pembe panjurlu evinden eser yok artık bak. Bahçesinde duran salıncağımızı da söküp attım. Sen eski sen değilsin, hayalleri kirlettim. Ben hala buradayım bak, siktir olup gitmedim. Şimdi git, sakın gelme geriye, artık istemem. Nerede kirlendiysen orada kal, konuşma dinlemem. Ellerini tutmam bir daha, bilsem ki öleceğim. Keşke gözlerine bakıp bunları diyebilsem. Şimdi git, sakın gelme geriye, artık istemem. Nerede kirlendiysen orada kal, konuşma dinlemem. Ellerini tutmam bir daha, bilsem ki öleceğim. Keşke gözlerine bakıp bunları diyebilsem. Ne kadar yazsam da olmuyor, uygulamak zor geliyor kalbimi. Hayalinle avutuyorum da yetmiyor. Geçmiyor zaman sensiz olduğum her dakika. Yokluğunda parça parça ölüyorum, ne olur anla. Odama çöken karanlığın nedenisin her daim. Seviyorum da her halinle, söyle şimdi neredesin? İnan koparsa kopsun kıyamet, biterse bitsin. Senden son isteğim yanında öleyim be sevgilim. Şimdi git, sakın gelme geriye, artık istemem. Nerede kirlendiysen orada kal, konuşma dinlemem. Ellerini tutmam bir daha, bilsem ki öleceğim. Keşke gözlerine bakıp bunları diyebilsem. Şimdi git, sakın gelme geriye, artık istemem. Nerede kirlendiysen orada kal, konuşma dinlemem. Ellerini tutmam bir daha, bilsem ki öleceğim. Keşke gözlerine bakıp bunları diyebilsem. Şimdi git, sakın gelme geriye, artık istemem. Nerede kirlendiysen orada kal, konuşma dinlemem. Ellerini tutmam bir daha, bilsem ki öleceğim. Keşke gözlerine bakıp bunları diyebilsem. Keşke son bir defa gözlerini görebilsem.